Ha, ellerini yumruk yap, zombilere vurun işte.
Açabilirsin.
Yillersen bak iyi vur yilleyenlere.
Ya ne kadar sürecek bu? Senin isim neydi bizim oğlum?
Selçuk abi benim.
Adamlar öldürene kadar devam edecek abi.
Şimdi hangisi ateş ediyor Selçuk? Adam öldü.
Abi anlatacağım.
Dur abi.
Sağ tarafında tabancam var. Bu şekilde atış yapıyorsun. Sol tarafında şarjörün var.
Oğlum şarjör bitti.
Bu şekilde dolduruyorsun.
Ha.
Elin şöyle dursun. Tutma tuşundan elini bırakırsan bırakır silahını. Tekrar alacaksın bu şekilde. Bundan elini bıraktın, silahın düştü.
Yumruk nasıl?
Tekrar. Normal tutma tuşu. Oyunun başladı abi, zombiler sadece kafalarından iniyor.
Yalan. Nereden gelecekler ya?
Yürüsene.
Trenin içinde.
Ananı sikeyim. Oğlum adamı yiyor.
Vur lan, vur lan.
Oğlum tabanca.
Tamam. <laughs> Çek lan.
Tabanca gitti Selçuk. Selçuk adam geliverir Selçuk.
Selçuk durdur şunu da tabancayı versin.
Selçuk. Tabanca yok. Amına kodum. Oğlum çık çık. Amına kodum. Tabancayı bul Selçuk. Selçuk tabancayı bul. Selçuk tabancayı bul. Diğer geliverir.
Geliver Selçuk.
Gelmedi.
Abi bak. Buradan. Bir dakika.
Silah kavruyor gibi tut bak.
Silahın doldu, silahın boş.
Doldur doldur. Çabuk ol, gelivereyim.
Bazı şarjörü var.
Oğlum bir dakika. Amına kodum. Bir dakika kafadan vurdum dur. O da geldi.
<laughs> Allah Allah.
Bunu bırak, burada bas. Al.
Tamam bir dakika dur ha. Ha.
Ha.
Buradan elini çekme.
Gelenlere bakarak ol, gelenlere.
Oğlum ölmüyor. Amına kodum.
Başka düğmelere bas.
Oğlum ölmüyor.
Dur dur geliyor. Vur vur vur. Silah çek. <laughs> Silah çek, tabancayı çek. Vur lan vur lan, geldi lan. Kafadan vur, kafadan kafadan.
Oğlum öldürsene.
Anlat, mermi bitti, mermi doldur. <laughs>
Amına kodum. Arkamda da var lan. Oğlum her yer adam doldu.
Kurban oldum, öldür öldür. Daha bitmedi, geliyorlar. <laughs>
Anam Selçuk. İyi gitti yine sen.
Mermi bitti Selçuk, Selçuk mermi ver. Geliver geliver. Önüme bak.
Nasılsın?
Oğlum. Allah cezanı versin.
Pis. <laughs> Bize tekmeliyor, öldürdü ya adamı. O da sana mı sıkıyor lan işte?
Ulan kafasına vur kafasına. Geldi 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 vur.
Oğlum boyu çok uzunmuş.
Oğlum pek çok aldılar. Selçuk.
Vur lan vur vur.
Selçuk.
Selçuk geliyor arkadan bir dakika, arkanda arkanda arkanda. <laughs> Aman yavaş.
Oğlum tabanca da bitti ya.
El yerden çek, yerden doldur doldur. Yandan şarjör çıkart ha. Geliyor.
Tabancayı koyma, al tabancayı eline. Geldi geldi, kafasına vur. Vur kafasına.
Yemin ediyorum fenomen olacağım bak, vur vur.
Buna koydum. Ölmüyor da lan.
Oo. Şerefsizim fenomen olur.
Oğlum bir dakika. Ben yaraldım.
Allahu Ekber. Oğlum ben çok yoruldum ya. Amına koydum. Arka önüm adam lan.
Geliyor geliyor geldi. <laughs> Televizyona vuracak. Şarjörü tak geliyor.
Ya şarjörüne Selçuk. Biri koşarak geliyor Selçuk. Allah cezanızı versin. Oğlum.
Of.
Oğlum ben bittim.
Az daha devam, az daha.
Vallahi öldüm bitti benim.
Silah silah.
Geliyor geliyor.
Takılmıyor ki şarjör. Şarjör takmıyor.
Of of. Şerefsizim.
Şu Selçuk'u bulun ya.
Selçuk yok da. Adam geliyor. Ateş et ateş. Ateş et.
Oğlum silahı bırakma.
Oğlum. Oğlum.
Televizyona yumruk atacak, ben size söyleyeyim.
Alırım lan.
Al oğlum. Oğlum benim silahım bitmiş galiba ya.
Silahı kaldır bir sık bakayım şöyle bir karşıya. Ta bas. Ateş ediyor.
Ha doluymuş lan. Oğlum bu.
Abi elini bırak buradan. Bırak.
Lan. Allah cezanı Selçuk.
Pompalı. Devam et pompalına.
Bir tane de vurun mu?
Pompalıyı kur kur.
Vur vur. Vur pompalıyı, vur pompalıyı. Şöyle bir asıl pompalıyı. Pompalı yandan asılınır ha. Pompalı otomatik tüfek asılacak. Geldi geldi vur. Vur vur vur. Vur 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 geldi.
Yok onu oynayacak.
Pompalıyı çek lan, pompalıyı yandan.
Oğlum adam geliyor ya.
Pompalı yandan çekilir, yandan çek.
Öyle.
Elinde git de göğsüne şöyle tutun.
Sen bunu mu oynayacaksın?
Vuru mu?
Göğsüne tut.
Oğlum bastırma lan. Adamlar. Bekir. Bekir.
Alttan geliyorlar işte, alttan. Nereden geliyorlar?
Bekir. Allah
Vur şu gelene, vur vur vur. Ona lan mum yaymış.
Bacağım kalkmıyor gari.
Tamam yeter gari, çıkartalım.
Vallahi kolum bacağım kalkmıyor.
Selçuk abi yeter abi bizimki, bunu başka arkadaşa geçelim. Pompalıyı bir ateşle. Ateş çek, bir de pompalıyı çekmen lazım.
Ondan be.
E işte.